Onları boyayacak Sibel. Su bazlı boyayla boyuyoruz. Yaklaşık 24 saatte kuruyor. Ben bir tane bu tabaklardan, çanaklardan nasıl yaptım? Bir tane de bu yüzük bacasını göstereyim nasıl yaptım. Biraz zaman zaman suyla da çalıştığım oluyor ama önce bayağı bir hamur yapar gibi Sıla, sizin hamurlar gibi bundan da biraz böyle şey yapmak lazım.
Siz de yoğuruyorsunuz.
Hani ben de bunu seviyorum. İnşallah ileride bir seramik kursuna da gitmek istiyorum. Seramikle resim, yaşlanınca bunları yapmak istiyorum. Yani daha da yaşlanınca artık oturup masa başında bunları yapacağım. Şöyle biraz arada sırada suyla da şöyle biraz şey yapıyorum. Bunlar nerelerde satılıyor Sibel? Nereden almıştık biz bunu?
Onlar bütün kırtasiyelerde, hobi marketlerde her yerde var.
Evet.
Kırtasiyelerde de var.
Kırtasiyelerde çok pahalı bir şey mi Sibel?
Biraz.
Ne derken?
20 lira gibi bir paketi.
Ama 20 liradan neler yapılıyor?
Bayağı çıkıyor. Evet, evet.
Ayrıca bugün bunu nerede paylaşabiliriz bu şeyi? Sevgili Gül Özdoğan'ın çok güzel bir evde yapılan şeyi var. Model hamuru malzemeleri evde de yapabilirsiniz. Ben bunu sosyal medya hesaplarından bugün paylaşıyorum. Bakın beyaz tutkal var, buğday nişastası var. Yapılışı dolaba koyup torbada saklayabiliyorsunuz çocuklara yaptığımız o hamurlar gibi. Evet.
Sonra çıkarıp çıkarıp kullanabiliyorlar dolaptan.
Evet, su bazlı boyayla boyuyoruz.
Daha sonra su bazlı vernik yapacağız üstüne.
Su bazlı vernik yapacağız. Evet. Bayağı insanı oyalıyor. Hani örgü öremiyorum, ben ne yapsam, hani bir şeyle kendimi oyalasam dediğinizde çok güzel bir oyalamacı oluyor. Böyle ellerinizi çalıştırabiliyorsunuz, parmaklar çalışıyor. Gerçekten çok iyi bir fikir olduğunu düşünüyorum. Yani çok muntazam olması gerekmez çünkü neticeten elde yapılan bir şey. Nasıl gidiyor Sibel?
Bunlar ne kadar zamanda kuruyor Derya Hanım? Bu model hamurları.
Bunları böyle şeyde kurutuyorum. Bir havlu kağıt yayıyorum ya veya bir ayakkabı kutusunun içinde çok güzel bu kapağında kurutuyorum.
Hı. Hı hı.
Öyle bir kartonun üstünde. Ondan sonra alıyorum, havlu kağıdın üstüne yayıyorum. Bazen ters çeviriyorum. Yani 1,5 günde falan kuruyor.
Kuruyor tamamen.
Şimdi evler sıcak. Efendim? Hayır, fırında kurutulmuyor. Fırında değil, kendi kendine kuruyor doğal olarak. Çocuklar için çok güzel. Çocuklara doğal şey de vermiştik ama Vernikleyeceğiz. Vernik getirdik. Nasıl vernikle vernikleyeceğiz Sibel?
Su bazlı vernikle vernikleyeceğiz kuruduğu zaman.
Evet. Ben şimdi bunu yaklaşık böyle. Kenarlarına çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Şurada yaptığım gibi elle böyle biraz büzdürdüm. Bu biraz böyle farklı formda olsun istedim. Şimdi bunun üstüne bir de bizim bacayı yapayım. Yuvarlıyorum elimde. Evet.
Şunu da boy.
Sibel boyayalım. Bugün izleyicilerimize hediye veriyoruz. Bizim sazlıklı şeyimizi gördün mü şurada? Şurada. Ay, çok güzel oldu. Mesela bunu çocuklara Ali Baba'nın çiftliği yapmıştık. Hatırlıyor musun Sibel?
<laughs> Evet ya, evet.
Böyle teraryum leğenin içine yapmıştık bir önceki kanalda. Leğenin içindeydi. Bir sürü çiçekler, sukulentler. Onun ortasına havuzu da böyle yapmıştım ben. O da çok güzel oluyor. Ali'nin böyle bir Ali Baba'nın çiftliği, bahara doğru yine yapalım onu.
Yapalım.
Çok güzel oluyor. Mesela bunda birazcık fazla hamur gelmiş. Tekrar bunu yoğuruyorum. Yani bunun da bir şeysi var. Aşağı yukarı bir ölçüsü var. Seyircilerimiz beğendi mi Destan? Ne diyorlar? Evet. Bakın şu tarafını sivriltiyorum. Şöyle suyla şu kısımlarını ve bir yere oturtuyorum. Sonra elimle şekil verdiriyorum. Dik durmasını sağlıyorum. Bazen de böyle acaba yüzük geçecek mi diye korkarsam da hani bir yüzükle ölçü yapıyorum. Mesela biraz kalın olmuş. Biraz daha inceltiyorum. Bundan bana bir programa aldığımız bir konuğumuz hediye getirmişti. O mesela böyle mücevherler için böyle bir şeyler yapacaktı.
Hı?
Çok güzel el boyaması, eşarplar falan yapıyor. İsim unuttum şu anda, beni bağışlasın. Çok hoşuma gitti. Gerçekten ben mesela yüzüklerimi, şu iki yüzüğümü, hani parmağıma her gün taktığım iki yüzüğümü onun bana hediye ettiklerine takıyorum. Mesela şöyle diyeyim. Her çıkarttığımda böyle lavabonun yanında bir yer var. Orada böyle takıyorum üstüne. Çok iyi duruyor. Hani pıt diye de alma da kolay oluyor.
Evet, bence de çok güzel bir şey.
Unutmuyorum. Şu tabağa mesela şeyli yaptım. Mesela buna yüzükleri bu şekilde kendinden koymalı yaptım. Buraya da kolyenizi koyabilirsiniz. Veya diğer yüzüklerden koyabilirsiniz. Şöyle yapayım. Mesela bak Sibel, şu da senin bana aldığın yüzüklerden bir tanesi.
Evet.
Bir Sibel, ha, barış yüzüğünü koyayım.
Şurada bir tane barış yüzüğü var.
Barış olsun bütün dünyada.
Evet.
Onun iki tane incisi düştü de onun için ona üzülüyorum, takamıyorum.
Evet. İnşallah.
Şöyle isterseniz buraya takabilirsiniz. Yani gerçekten çok kullanımlı bir şey oluyor. Zor bir şey değil. Eğlenceli bir şey. Sonra parmak çalışması için hani bazen parmaklarda ağrı oluyor. Zamanla parmaklarda bir bükülme olabiliyor. Romatizmal problemler oluyor. Hem çok yumuşak, güzel hem de elleri çalıştırdığımız sürece iyi bir şey. Hani belli bir yaş grubu için söylüyorum. Model hamuru diye alacaklar.